Doğrusu yarın gece aynı zamanda, e, başka bir, e, müthiş gece Süper Kupa oynanacak. Nerede? Suudi Arabistan'da. Niye orada oynanıyor? Bilen bir kişi bile var mı bilmiyorum. Ben bugün gene eşe dosta spor yorumcusu arkadaşlarıma sordum. Arkadaşlar bu Süper Kupa niye yani <laughs> Suudi Arabistan'da oynanıyor diye. Dediler ki çünkü, e, Mehmet Büyükekşi T F F Başkanı öyle is-, e, hissedi, e, istedi. E, e, iyi dedik o zaman, o mudur? E, e, onlarca ünlü isim Süper Kupa için Suudi Arabistan'da olacak. Birçok sanatçının sahne alacağı maç öncesinde Norm Ender yüzüncü Yıl Marşı Parla'yı seslendirecek. Kimse artık Parla'ya malumunuz, e, Parla demiyor. <laughs> yüzüncü Yıl Marşı diyor ve yüzüncü Yıl Marşı olarak tarihe kazındı bana sorarsanız. E, Norm Ender'in, e, parçası. Beşinci kez Türkiye dışında bir ülke ev sahipliği yapıyormuş. Daha önce üç kez Almanya'da, bir kez de Katar'da oynanmış. Çok acayip bir heyet gidiyor arkadaşlar. Ee, heyeti de görün isterim. Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı gidiyor zaten. Gençlik ve Spor Bakanı, Ulaştırma ve Altyapı Bakan Yardımcısı, Gençlik ve Spor Eski Bakanı Muharrem Kasapoğlu, Milletvekilleri Mehmet Baykan'la M H P'den yeni istifa eden Saffet Sancaklı, Ankara Valisi Vasip Şahin, bu niye gidiyor ki? Eski futbolcular Mehmet Topal, Selçuk İnan, Gökhan Gönül, Mondragon. Aa, Mondragon vardı ya. Kuyt, teknik direktörler Mircea Lucescu, Robert Mancini, Vincenzo Montella Riyad'a davet edilmişler. Bunların yanında, e, sanatçılar var. Norm Ender, D J Faruk Sabancı, bunlar sahne alacaklar. Pelin Altan, Anıl Altan, Mert Yazıcıoğlu, Latif Serkan Altınorak, Gülsün Işıklı, Emre Aslan, Murat Yıldırım, İman Elbani Yıldırım eşi. Onlar da Suudi Arabistan'da olacakmış. Kaç para bu iş ya da nasıl bir bütçeden bahsediyoruz onu da birazdan söyleyeceğim. Evet, bunu verdik zaten. E, mücadeleden yarın galip ayrılan takım altmış beş milyon T L'yi kasasına alacakmış. Yani ben hani, e, on A V M'nin bankalara borcunu düşündüm de altı yüz milyon avro. Bu bayağı az bir rakam geldi bana. Diğer takım, ikinci olacak takımsa kırk üç milyon T L'nin sahibi olacakmış. Toplamda yüz sekiz milyon T L dağıtılacakmış yarınki kupada. İki takımın ulaşım ve konaklama ve diğer bütün harcamaları da yine, e, Suudi Arabistan tarafından karşılanacakmış. Enteresan, tabii hepimiz bunu izleyeceğiz. E, Norm Ender çok çok muazzam bir şey kazandı yani. Niye Norm Ender gidiyor diye sormuşsunuz. Ben bu arada e, Norm Ender'le WhatsApp'tan yazıştım. E, o sırada, e, Suudi Arabistan uçağındaydı. Riyad'dan, Riyad uçağından yazıyorum dedi. E, yoldayız, gidiyoruz dedi. Keşke bize görüntü atsa, oradan bir bağlantı yapabilsek ne güzel olur ama. E, evet, Parla'yı söyleyecek Norm Ender oradaki kupa maçında. Son olarak gelelim. Her şey yasak. Hani demin konuştuk ya, herkes çıkar, Can Atalay çıkamaz.